Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nın sevgili arkadaşlar. Bugün biraz sizlerle bana sorduğunuz dertlerden birini konuşmak istiyorum. Hocam siz bir matematik programı hazırlamışsınız. Biz burada TYT matematiği çalışıyoruz, geometriyi çalışıyoruz. Bazı arkadaşlarımız 11. sınıfı da aynı zamanda bununla birlikte tekrar ediyor da diğer dersler nasıl olacak? Yani sadece matematik çalışırken diğer derslere nasıl bir ilişki kurmalıyız? Yazın hangisini yaparsak daha verimli geçer diye net bir şekilde benim özellikle DM kutuma bir sürü soru geldi. Ben de bugün bunu cevaplamak istiyorum sevgili arkadaşlar sizlere. Şimdi ne mümkün? Yazın tamamlandığı zaman, okullar açıldığı zaman biz TYT'de oldukça zayıf bir öğrenciyken 80 net bandını garanti etmiş bir şekilde girebiliriz. Yani bunu başarabilme şansımız var. Bunun yanında da AYT'de de 30 neti bulmuş olma şansımız var. Peki bunlar ne anlama gelir? Öncelikle şunu söyleyeyim. TYT'de 80 net bir psikolojik sınır. Şöyle bir psikolojik sınır. 80 nete ulaşmak, yani 60'lardan 50'lerden 80 nete ulaşmak gerçekten zorlu bir süreç. O dönemde netlerinizin indiği çıktığı dönemler oluyor. Veya büyük zorluklar yaşıyorsunuz. İşte benim istediğim şey, siz okul açıldığı zaman bu 80 neti TYT'de zaten görmüş olun. Ardından üzerine inşa ettiğiniz şey sizin aslında ilk 100.000 içerisinde ne kadar öne gideceğinizi de belirlemiş olsun. Yazın bunu yapmak mümkün mü? Gayet mümkün. Şimdi adım adım bunu anlatacağım. Şuna da değinim. AYT'de 30 net konusu. AYT sınavına arkadaşlarımızın çoğu, sınava girenlerin çoğu AYT'ye Ocak'ta, Aralık'ta ilk AYT'lerine giriyor. Bunlar da baktığı zaman 11-12 net görüyor. Yani TYT'yi belli bir noktaya getirmiş olsa bile 11-12, 20 net görüyor. Şimdi zaten daha yaz bitiminde, okulun başında AYT'de de 30 neti geçtiğimiz takdirde bu da çok büyük bir avantaj. Çünkü yine zor aşılan iki barajı, yani TYT'de 80, AYT'de 30 barajını çok net bir şekilde geçmiş olacağız. Önümüzde koskoca bir okulla birlikte yıl var. Bunu düzenleyeceğiz. Şimdi adım adım anlatacağım nasıl program yapmamız gerektiğini. Burada bu barajların öneminden özellikle bahsetmek istedim. Şimdi öncelikle hazırladığım bir TYT programı var. TYT matematik programı. Bu programı bir inceleyelim. Bu programa hangi ekleri yaparak, diğer derslerden hangi ekleri nasıl yaparak bu dediğim seviyelere ulaşabiliriz? Bunu da konuşmuş olacağız. Şimdi hemen programımı açıyorum önüme. Programı anlatıyorum. Matematik programı. Buna nasıl ek yapacağınızı anlatıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu an önümde benim hazırladığım yaz aylarını kapsayan TYT Matematik 11. sınıf ve geometrinin bittiği kamplar var. Burada hemen şöyle baktığımız zaman bakın burada TYT hafta içi günler Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma hafta içi 5 gün TYT kampının videoları geliyor. 2 video var. Hemen ardından da burada ödevleri var. Ben burada videolar artı ödevleri şu an kampa başlayan arkadaşlarımız var, başlayacak arkadaşlarımız var. Bunların 3 saat alması üzerine, maksimum 3 saat alması üzerine, tekrar söylüyorum, maksimum 3 saat alması üzerine bir kurgu yaptım. 2 tane videonu izliyorsun, ödevini yapıyorsun, ardından matematikte işin bitmiş oluyor. Peki hafta sonları nasıl bir plan var? Hafta sonları da şöyle geldiğimiz zaman geometri ve 11. sınıf videoları geliyor. Şimdi geometriden 2 video geliyor ve aynı zamanda ödevi var. Bak burada şeyden de 11. sınıftan da 2 video geliyor. Ardından ödev var. Bunların tamamı da ortalama 3 saat alacak şekilde bir plana dair. Yani toplam 4 video geliyor. Sen burada 11. sınıfı bitiriyorsun ve geometriyi de baştan başlayıp adım adım gidiyorsun. Yani bu durumda burada görünen haftalarda, şurada görünen haftalarda toplamda günde 3 saat civarı bir çalışma söz konusu. Peki bu 3 saatin sonunda ne oluyor? TYT matematikte 30 soruluk kısmın tamamını öğreniyoruz. Tabii ki de kamp bittikten sonra bu 30 soruluk kısmı %100 doğru yapacaksınız, full çekeceksiniz. Ben bunu kimse söyleyemez zaten burada. Ama şunu söyleyebilirim. TYT matematikte 25 netin üzerine geçebilirsiniz. Bu mümkün. 25 netin üzerine. Yani hedefimiz bu. 25 ile 30 arası artık yıl boyu vereceğimiz bizim mücadeleyle alakalı bir durum. O yüzden 25'i geçmeniz üzerine, 25'e gelmeniz üzerine konuşuyoruz burada. TYT matematikte bu noktaya geldiniz. Geometri. Peki geometrinin ne önemi var? Geometri arkadaşlar net bir şekilde sınavın belirleyici dersi. Geometride hem TYT hem AYT geometriyi baştan sona burada bitireceğiz. Sıfırdan alıp size anlatacağım geometriyi. Peki burada geleceğimiz nokta ne olacak? Geometride, TYT geometride hedefim 7'yi geçmek. 7 neti geçmek. 10 üzerinden 7'yi geçirmek. Ki hedefimiz geometride direkt 10'da 10 ama ben 7 diyorum bu arada. Bakın daha düşük tutuyorum. Çünkü ben size her şeyi çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Bakın tekrar ediyorum. TYT matematik çok tehlikeli bir kısım. Tüm yıl boyunca onun mücadelesini vereceksiniz. 30'da 25'i geçeriz. Geometride 10'da 10 da yaparız bittiği zaman. Ama ben size yine 7 diye hesaplıyorum bunu. Şimdi bu ikisini topladığı zaman 25 artı 7 32 netimiz matematikten gelmiş oluyor. Bunu da şöyle yorumluyorum. 30'u geçtik diyelim. 30'u buluyoruz. Biz her sınavda 30'u bulup 30'un üzerine geçiyoruz matematikte. Bunu bir yerden cebimize attık. 30 artı diye. Şimdi gelelim AYT kısmına. AYT kısmında bizim 11. sınıf matematik konularını göreceğiz. Zaten AYT'nin ilk 6 sorusu TYT'ye ait olan kısım. 11. sınıf matematik konuları ve geometriyi gördüğümüz zaman toplamda burada da 25 neti yaklaşmış oluyoruz. Burayı buluyor. Toplamda 27 netlik kısım. Biz bunun 25'ini yapabilir bir pozisyonda olmuş oluyoruz buradaki durumda. Bunlar matematik kampıyla, yani benim şu an yazın hazırladığım TYT matematik, geometri ve 11. sınıf kampıyla elde edeceğimiz şeyler. Bunları cebe koydum. Şimdi Gelelim geri kalan kısma. Geri kalan kısmı anlatacağım. Burada gördüğünüz üzere günde 3 saatlik bir plan var. Ben diyorum ki günde 4 saat yapalım bunu. Bir saat daha ekleyelim. Peki bu bir saat ne işimize yarayacak? Bir saat haftanın bir gününde Türkçe çalıştığınız, bir gününde de bir fen dersi çalıştığınız şekilde olsun. Ne demek istiyorum? Siz buradaki programın devamında matematiklere çalıştın. Ardından kesin mesela pazartesi günü Türkçe çalıştın. Pazartesi, hatta şöyle yapalım. Pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar. Yani haftanın 4 günü Türkçe çalıştın. 3 günü de bir fen dersinin TYT'sini seçiyorsun. Örnek verelim, kimyayı seçtik. Haftanın 3 günü kimya çalışıyoruz. O da 1 saat, hani belki videoyu izledin yaptın 1,5 saat sürecek şekilde. Türkçe de aynı şekilde. Yani yine ortalama 4 saat. Çünkü kamp videoları bazen 2,5 saatte bitiyor. Videosu ve ödevi. Sen oradaki o yarım saati ben sana koyuyorum. Yani ortalama 1 saat diyeyim buradaki kısımda da. Ne yapıyorsun? Haftanın 4 günü. Pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar. Bu 4 günden bir tanesini dil bilgisine ayırıyorsun. Geri kalan 3'ünü paragrafa ayırıyorsun. Bu 3'ünü de paragraf çözeceksin. 3 gün paragraf. Açıyorsun 40'lı paragrafları. 40 soru çözüyorsun, bitiriyorsun. 40 soru çözüyorsun, yapamadıklarına bakıyorsun, bitiriyorsun. Bunu arka arkaya haftalar boyunca yapıyoruz. Yani bu haftalar boyunca, yani toplamda 12 hafta boyunca. 12 hafta boyunca bunu yaptığımız zaman 12 çarpı 3 dediğimiz zaman 36 çarpı 40 tane de bizim Türkçe çözmüş oluyoruz. Türkçe sorusu çözmüş oluyoruz. Bunu bir cebe atalım. Şimdi devam edeyim. Devam edeyim. Ya bu ne oluyor? 1440 soruya yakın bir durum oluyor burada. Çok iyi bu. Devam edelim. Bir de bir gün dil bilgisi çalışıyoruz. Her o bir günde 12 tane bir günün var. 12 tane bir gününde 12 tane dil bilgisi konusu çalış. Onu da kendine ayır. 1,5 saat ortalama ayır. Videosunu izle, ödevini yap. Buradaki dil bilgisi konularını ayır. Dil bilgisini cebe atmış oluyoruz. Bunu yaptıktan sonra haftanın 4 günü Türkçe ve bu 4 günün bir gününün dil bilgisini ayırdığımız takdirde Türkçeden de bakın yine düşük söylüyorum ben. 30 neti geçmiş oluyoruz. 30 artı pozisyona geliyoruz. Bakın matematikten 30 artıya geldik. Türkçeden de 30 artıya geldik. Yani bu durumda 60'ı bulmuş, 60 artıya gelmiş oluyoruz. Peki geri kalan 3 günde ne yapacağız? Şimdi 12 haftamız var. 12 haftamızın 3 günü var. Yani toplam burada 36 günümüz var. Bu 36 günümüzün en başta şunu yapacaksınız. İlk olarak mesela TYT kimyayı seçtiniz. TYT kimyaya o 3 gün 1 saatlik 1,5 saatlik videosuyla birlikte oturacaksınız, çalışacaksınız TYT kimyaya. TYT kimyaya çalıştıktan sonra bu sefer yapacağınız şey şu. TYT kimya ne zaman bitiyor? Mesela bu 12 haftanın 8. haftası, belki de 7. haftası TYT kimya baştan sona bitti.
TYT kimya bittikten sonra yapacağınız olan şu. Artık TYT biyolojiye başlayacaksınız. Fiziği bilerek seçmiyorum. Çünkü fizik bence uzun. Yani bitirmesi o kadar kolay değil. TYT biyolojiye başlıyorsun. TYT biyolojide kalan haftalarda bitirecek şekilde planlıyorsun. Burada yapman gereken en önemli şeylerden bir tanesi şu. Sen TYT kimyayı baştan sona bitirdin ya. Artık TYT biyolojiye çalışırken TYT kimyayı unutmamak için TYT kimyanın denemelerini çözmeye devam ediyorsun. Yani onu şu şekilde yapabilirsin. Haftada bir tane genel TYT kimya denemesi. Bir tane demeyeyim hatta. Yani 6 sorudan oluşuyor zaten. Yani çöz. 7-8 tane çöz. Bir gün içerisinde veya 2 güne dağıt. 2 gün işte 4-4 çöz mesela. Böyle bir çalışman olsun. Genel kimyayı bitirdikten sonra. Ardından biyolojiyi de tamamlıyoruz. Peki kimya ve biyoloji toplamda kaç soruya denk geliyor? 13 soruya denk geliyor. Burayı da 10 artı diye yazıyorum kenara. Yani burada hiç fizik bilmiyorsun. Hiç sosyal yapamıyorsun gibi bir durumda. 60 artıydı. 10 da bunu aldım, 70 artı oldu. Şimdi matematikte yapabileceğin geri kalan 10 soru var. Buradan birkaç tane geldiği zaman. Türkçe'de 30 artı da sen dil bilgisini bitirdin, paragrafı deli gibi çalıştın, 1500'e yakın soru çözdün. Oradan bir iki tane geldiği zaman. Zaten burada hani biyoloji ve kimyayı baştan sona bitirmiş oluyorsun. Bir tane de iki tane de oradan geldiği zaman. Onu da geçtim. Hiç felsefe yapamayacak mısın? Hiç din kültürü yapamayacak mısın? Hiç tarih yapamayacak mısın? Hiç şimdiye kadar coğrafya bilgin yok mu? Bunlar zaten mutlaka öyle veya böyle azdan çoktan 3, 4, 5 soru, 10, 5 soru, 6 soru getirecek şekilde bir gidişatımız olacak ve bunları topladığımız zaman toplamda 80 neti bulabilmiş oluyoruz. Yani önerimi toplarsam senin için bu TYT matematik kampı ile birlikte haftanın 4 günü Türkçe, 3 günü bir fen dersi. Burada neden şunu yapmıyorum? Kimya ile biyolojiyi aynı anda neden götürmüyorsun? Çünkü bence bir şeye odaklanıp onu bitirme hissi müthiş bir haz. Ve bu hazza erişmeniz ve bunun sonucunu görmeniz gerekiyor. O yüzden benim özellikle önerim bir fen dersini bitirdikten sonra diğerine geçmeniz yazın. Onu devam ederken diğerinden de denemeler çözüp onu hatırlamaya çalışmanız. İşte bunu yaptığımız zaman totalde 80'e rahatlıkla bulabilecek bir şekilde okula başlamış oluyoruz. Ve bu çok büyük bir artı. Ve bunun yanında AYT'de 25'e gelmiştik zaten. TYT'de kimya çalıştın, biyoloji çalıştın. Bunların hepsi var. Bunları da kattığın zaman oradaki hani AYT'de TYT bilgisiyle ilişkili kısımları da kattığın zaman 30 nete doğru ciddi manada AYT'de yaklaşmış oluyorsun. O barajı da ya sınırında oluyorsun ya da o barajı zorlamış bir pozisyonda oluyorsun. İşte bu bizim için en zor geçilen yolun daha yaz aylarında bitmesi anlamına geliyor. O yüzden benim yaptığım TYT matematik kampının yanına bu dediğim stili ekleyerek günde ortalama 4 saat çalışarak bunu başarabiliriz. Ben en azından hepinize tavsiye ediyorum. Bu sorular çok fazla geldiği için en azından bunu söylemiş olayım. Ne yaptık? TYT kimyayı bitirdik. TYT biyolojiyi bitirdik.
TYT matematiği bitirdik. Tüm geometriyi bitirdik TYT ve AYT. 11. sınıf matematiği bitirdik ki bunda trigonometri, analitik geometri gibi böyle beşer beşer soruların çıktığı kısımlar var. Bunun yanında bir de Türkçe'de dil bilgisini tamamladık ve 1500'e yakın paragraf sorusu çözdük. Daha ne olsun diyebilirim sizlere buradaki kısımda. Evet, benim en azından önerim budur. TYT'de 80 net, AYT'de 30 net gayet yaz ayları bitiminde mümkün. Bence programınızı buna göre düzenleyip diğerlerine de hamle yapabilirsiniz. Devamı gelecek bu videoların. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz veya bana DM'den sorabilirsiniz. Instagram DM'den sorabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalışıyorum ve burada sizin sorularınıza cevap olacak içerikler üretmeye, videolar çekmeye çalışıyorum. Özellikle yaz aylarında bu güneşli havalarda hani motive olmaya daha çok ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Ben de sizin yanınızdayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.